Silahlı kuvvetlerimiz canla başla şehitler vererek P K K terör örgütüne karşı mücadele ediyor. Kim bu P K K? Amerika Birleşik Devletleri'nin üzerimize sürdüğü piyon, maşa ve o P K K'nın dostları işte Amerika Birleşik Devletleri'nin terör örgütü FETÖ daha bir hafta önce o darbeyi tezgahladı ve ezildi. Şimdi bu koşullarda ordumuz şehitler vererek savaşırken P K K ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birliklerinin, kışlalarının önüne o çöp, çöp kamyonlarını yığmak ne demek oluyor? Ne demek o çöp kamyonlarıyla güya ordunun önüne engeller koymak? P K K ile savaşan bir ordu bu e, kendi ülkesinden, kendi hükümetinden, Cumhurbaşkanlığı mı artık kim var bunun arkasında? Kendi hükümetinden gelen o çöp kamyonlarıyla mı karşı karşıya duracak? Onun için buradan uyarıyorum. yirmi dört saat içinde hükümeti uyarıyorum. Bu bir hükümet politikası, öyle anlıyorum. Belediyeleri uyarıyorum. O Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, birliklerinin, kışlasının önüne koyduğunuz çöp kamyonlarını derhal çekin. Çünkü bu ne demek? Yani tehdit Türk ordusundan mı geliyor? P K K, IŞİD, en önde FETÖ, Fethullah Terör Örgütü Türkiye'ye bu saldırıları yaparken arkalarında Amerika, bu ordunun önüne çöp kamyonları yığarak hangi savaşı veriyorsunuz? Hangi savaşı veriyorsunuz? Burada yaptığınız bir kara propaganda, yani tehdit olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bu halka göstermiş oluyorsunuz. Peki Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı o çöp kamyonlarını yığarak kimin emrinde mücadeleye girmiş oluyorsunuz? Türk Silahlı Kuvvetleri bugün P K K'nın hedefi, Amerika'nın hedefi, IŞİD'in hedefi. Siz onlarla beraber Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı bu milleti Türk Silahlı Kuvvetleri'nden koparmak için hangi faaliyetin içindesiniz? O nedenle buradan tekrar uyarıyorum. Hükümeti uyarıyorum. Cumhurbaşkanını uyarıyorum. Belediyeleri uyarıyorum. Derhal, derhal yirmi dört saat içerisinde o çöp kamyonlarını oradan çekeceksiniz. Aksi halde Türkiye'yi yönetemezsiniz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne düşmanlık kışkırtarak, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni topluma bir tehdit gibi göstererek. Çünkü o çöp kamyonu Urfa'daki Tugay'ın önünde de var. İstanbul'da askeri birliklerimizin önünde de var. Etimesgut'ta da var. İzmir'de de var. Türkiye'nin her yerinde var. Siz hangi propagandayı yapıyorsunuz? Ey hükümet, ey Cumhurbaşkanı?
Siz bu millete orduyu hedef olarak mı göstermeye kalkıyorsunuz? O zaman çok açık söyleyeyim, bu ülkeyi yönetemezsiniz. Orduya düşmanlık kışkırtanlar, orduya karşı bu kara propagandayı yapanlar, orduyu tehdit gösterenler kesinlikle kesinlikle bu ülkeyi yönetemez. Biz Vatan Partisi olarak yarın başlıyoruz. O çöp kamyonlarını silahlı kuvvetlerin birliklerinin önünden, kışlaların önünden çekin kampanyasını başlatıyoruz. Millet bizimle beraber ve hükümeti de buradan uyarıyoruz. Derhal belediyelere emir versinler, kendi teşkilatlarına emirler versinler ve bu Türk ordusuna karşı millette kuşku uyandıran, milletle ordunun arasına kama sokmak isteyen, milletle ordunun arasındaki birliği bozmaya yönelik bu faaliyete son versinler. Efendim çeşitli mazeretler ileri söyleyebilirler. Bir kısmı efendim iyi niyetten bunu yapabilir. Ama iyi niyet falan onları bırakın bir kenara. Bu nedir? Siz çöp kamyonunu, efendim belediyenin araçlarını ordu birliklerinin önüne yığdığınız zaman bunun bir tane anlamı var. Ben ordudan korkuyorum veya orduyu tehdit olarak gösteriyorum. Bu vahim bir tavır. Bir hükümet ordudan korkar mı? Belediyeler ordudan korkar mı? Ordudan kim korkar? P K K korkuyor. Amerika korkuyor. Amerika'nın korktuğu ordu var. P K K'nın korktuğu ordu var. Hükümet de ordudan korkuyor. Belediyeler de ordudan korkuyor. O zaman bu hükümet, bu belediyeler Türkiye'nin başında kalamaz. Vatan Partisi o belediyelerin yerine halkın belediyelerini kurar seçimle. Bu hükümeti de seçimle devirir. Onun yerine bir milli hükümet kurar. Onun için bir kez daha uyarıyorum. yirmi dört saat içinde derhal o çöp kamyonlarını birliklerinin önünden çeksinler, yoksa çöp olurlar. Bakın, halkın zihninde çöp olurlar. Çünkü Türk ordusuna düşmanlık insanı çöp yapar. Çöp yapar. O nedenle bir daha adını veriyorum. Binali Yıldırım hükümetini uyarıyorum. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı buradan uyarıyorum. Bu ordu hakkında kuşku uyandıran, orduyu tehdit gibi gösteren, milletle ordunun arasını açan, milleti ordunun karşısına dikmeye çalışan anlayışları derhal son versinler, bitirsinler. Bu ordu o FETÖ'nün darbesini ezdi. Bu ordu olmasa Fethullahçıların darbesi bertaraf edilmezdi. Onun için sanki bu ordu darbe yapmış gibi göstermek, ama o gece öyle değillerdi.
O gece e, ordunun içindeki küçük bir grup olduğunu söylüyorlardı. Orduya çağrılarda bulunuyorlardı. Peki o gece orduya beni kurtar diye çağrıda bulunanlar şimdi o çöp kamyonları niye o birliklerin önüne koyuyor? Bu büyük yanlış. Bu hükümet tavrı değil. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti böyle bir tavır içinde olmaz. Bu hükümet terbiyesi olmayanların, devlet terbiyesi olmayanların, devlet birikimi olmayanların, devlet tecrübesi olmayanların, devlet geleneği olmayanların tavrı olabilir. Onun için Türkiye'nin önünde ciddi tehditler var. Uydurma tehditler yaratmayın. Orduyu tehdit gibi göstermeyin. Derhal o çöp kamyonlarını, başka hangi kamyonunuz, belediye aracınız vesaire varsa yarın sabah mı veriyorsunuz? Bu gece en doğrusudur. Bu gece emir verin, derhal onları yarın oradan çekin. Aksi halde bu millet sizi sırtında taşımaz. Çünkü siz Türkiye'yi yönetemezsiniz. Ordu düşmanı bir hükümet, ordu hakkında kuşkular yaratan bir hükümet, ordu hakkında kuşkular yaratan bu uygulamaların şu anda tepesinde gözüken bir cumhurbaşkanı o konumlarda kalmaz. Kibirlenmeyin fazla. Kibirlenmeyin. O konumlarda kalamazsınız. Türkiye, Türk milleti sizi sırtında taşımaz. Seçimle sizi alaşağı eder, edecektir. Bu, bu politikalarınız devam ederse. Onun için tekrar uyarıyorum. Cumhurbaşkanını uyarıyorum. Hükümeti uyarıyorum. O çöp kamyonlarını götürüp o ordu birliklerinin önüne yığan belediyeleri uyarıyorum. Genelkurmay Başkanlığı'nı da uyarıyorum. Genelkurmay Başkanlığı bunu kabul etmez. Silahlı birlikler de kabul etmez. Sanki o çöp kamyonları neyi engelliyor? Bunlar bir tek propaganda amaçlı davranışlardır. O çöp kamyonlarının bir işlevi yok. O çöp kamyon, kamyonları ordunun hiçbir hareketinde engelleyemez. Bir tek işlevi var o çöp kamyonlarının. Orduya karşı psikolojik harekat, psikolojik savaş. Bunu herkes herhalde anlıyordur, biliyordur. Çünkü başka niçin oraya yığıyorsun? Götür Başbakanlığın önüne yığ. Götür Sağlık Bakanlığı'nın, Eğitim Bakanlığı'nın önüne çöp kamyonlarını yığ. Neden? Oradan da yüzlerce, binlerce, on binlerce hatta FETÖ mensubunu siz hükümet olarak tasfiye etmiyor musunuz? E o zaman niye bu Türk ordusuna karşı bu şüpheler uyandırmak? Götürün çöp kamyonlarınızı o kadar Başbakanlığına o FETÖ'cüleri almışsınız. Sağlık Bakanlığı'nı almışsınız. Eğitim Bakanlığı'nı almışsınız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içine de o FETÖ'cüleri siz yerleştirmişsiniz. Arkada kalan yıllarda niye bize bunları söyletiyorsunuz?
Onun için derhal, derhal, derhal çöp kamyonlarını alacaksınız. Şehitler vererek P K K'ya karşı savaşan, Amerika'ya karşı Türkiye'nin namusu ve güvencesi olan e, Türk Silahlı Kuvvetleri hakkında bu kuşkuları uyandırmanı, e, uyandırmanıza bu millet ve Vatan Partisi kesinlikle izin vermeyecektir. Tekrar söylüyorum, yirmi dört saat içinde çöp kamyonlarınızı Türk Silahlı Birliklerinin önünden temizleyin. Vatan Partisi'nin bütün örgütlerine de buradan görev veriyorum. O çöp kamyonlarının temizlenmesi için Türkiye'nin her yerinde, her kentinde ve silahlı birliklerimizin önüne o çöp kamyonlarının yığıldığı her yerde Vatan Partisi Millet Ordu birlikteliğini savunacaktır ve hükümeti de ve başkalarını da burada hizaya getirecektir. Bütün yurttaşlarımıza bu konuda duyarlı olma davetini buradan ayrıca yapıyorum.